Yok ya. Neymiş lan bu? Bu ne lan bu? Kral beni yorumlamış. İso. Oğlum. Neyse.
Hani?
<laughs> Son üçlü bizdik.
Uçakta mı?
He. Sen, ben, Acı. Sen açtın mı R P'yi bu arada?
Daha açmadım.
Daha açmadın. Oğlum şey sezon bitecek. Oğlum ne çok ayak izi var lan.
Amca silah sal amca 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 silah beni sal amca.
Allah gel gel. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Al al şunu al.
At pompalıya at.
Ananı avradını. Atamadım. Takıldı Allah çarpsın. Enes de baygın, A C de baygın.
Nerede adam bari o ölelim de.
He? İso tekrar buraya atlayalım. Dördümüz de ölüyüz zaten. Yo, A C'ler ölü değil. Tahir Demir hoş geldin.
Ee, gerek yok ya.
Diyorsun. Nereye o zaman?
Yer orada.
Gronos?
Bence var ya, Damla olmamalıydı orada ya. Karadeniz, Aleyna, Berna falan hak ediyordu yani.
Tabii canım.
Enes kimler gidiyor şimdi? Söyle bakayım.
Kanka Turabi, Damla, bir de şey Y-
Nereye gidiyorlar?
Yağmur.
Yağmur, Özgür. Rio Karnavalı'na gidiyorlar. Rio.
Yemin et.
Beşinciyi söyle. Beşinci kim?
Daha açıklanmadı beşinci.
Bakacağız.
Furkan mı? Alakasız diye yemin ediyorum. Furkan çıktı kanka. Vallahi kötü.
İso adam var mı?
Yok.
Koş. Ulan İso be. Ben ayak izini görünce bütün silahları almaya çalıştım oradaki. Hani adam almasın en, en kötü ben alayım diye de.
Lanet olsun canım.
Sonra sen at diyorsun, ben attım sanıyordum da meğerse atmıyormuş. Orada bir tuhaf şeyler oldu.
Şarjör dolduruyordum. Sana dedim at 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 pompalıyı at.
Ha.
O ara adamlar şey oldu.
Heinze. İso ayak sesi var. Enes'miş ya. Kuzenim iki yüz kırk dokuz istiyor mu?
Evet.
Bana ne vereceksin?
Şey,
Oğlum iki silah da yokmuş ki, tamam ver hadi ver.
Lan mermi at bari.
Ah hadi mermiyi de atayım. Ah bunu da atayım. Ah bunu da atayım. Oğlum adamlar aşağıda yargı dağıtıyor. Biz hala seninle burada şey yapıyoruz. İso adam nerede? İso adam söyle.
Şu an yok, ben şeye geldim. Şelalenin üstüne geldim sadece. Yapayım diye.
He, mantıklı baba. Hem de çok mantıklı. Ben de buradan yüzerek geçerim. Gel kuzen gel. Buraya geçelim. Şu Allah. Oh. Lan Enes sen miydin? Enes arkandan adam geliyor oğlum.
Hmm.
Lan T oradakini görmüşüm, arkamdakini görmemişim abi.
He ya. Çek çek çek. Allah. Oğlum alan zaten şurası.
Kanka üşendim yürümeye.
Mantıklı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldin. Enes hoş geldin. Kom mu lan o? Oğlum. Sanki bir fazladan ayak sesi var ama. İnşallah bot e, düşman değildir. Düşman ki. Sezai Kılıç hoş geldin.
Para var mı? Para da var. Şimdi hiç mermiyle uğraşamam. Aha. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kuzen arabayı nereye bıraktın?
Kanka orada bir yerde.
Araba da yeni yapmış.
A C başında bekliyor. İso'ymuş lan o. İso beni al. A C nerede? A C de burada. İso oğlum dur, adam var lan. A C asla acımıyor.
Amca oyunda senin yarın yok gene. Gelsene amca, nereye gidiyor?
Ben sen içeridesin diye içeri gittim. Sen dışarı çıkmışsın. Temiz hareket.
Bütün yolu geri gittin ya. Böyle bir şey olamaz ya.
He <laughs> vallahi. Ama temiz çalışıyoruz. Sen nereye gidiyorsun? Ha uçacağım diyorsun. Enes elma yiyor yine. Tepecikli mi? Kuru çaylı mı? Dur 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 kıpraşma. Tamam. Oğlum adama ne gücünü şeyiniz var. Biri geldi gitti. Botu bile bir saatte zor vuruyoruz ya. Çılgın operatör. Aha adamlar.
Marked a location.
Silahı bırakmışım ya. Şu adam gitti ha.
Hiç.
Şimdi gideriz. O kadar gezdik adamların içinde dururuz ya. Ona üzülürüm.
Amcası.
Aleykümselam. Kimse silme. Bu kimdi? Doruk sen miydin? İşte ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Aha.
Ben- Benzin bitti.
Yine benzin bitti abi.
Sevgilimle konuşuyordum da geldim.
Burada araba var da o iki kişilik.
Oo, hoş geldin.
Gerek yok.
Hoş geldin. Biz daha buralardayız.
He benim.
Oğlum size küfür etti ha.
Kim?
Ne oldu lan?
Seda geri oturttular.
Niye?
Ne oldu lan?
Hoş buldum.
Kanka yarışmaya katılıp ikinci tura kalanlardan seçebiliyorlarmış.
Ha.
Seda da ikinci tura kalmamış.
Kaptan hoş geldin.
Kalması.
Kalmadığı için almamış işte.
Gidemiyormuş işte.
Acun oğlum bu istediğini yapar. Size mi soracak? Aha.
Peki.
Sana da karı ayarlayayım mı?
Ben, ben anlamadım ki abi olayı.
Tövbe estağfurullah. Oğlum senin yüzünden yayın yaş kısıtlamasına girdi.
Ayşegül anlatır izliyor ya.
Uyarı geldi.
Evet. Öyle yazarsan olacağı bu.
Çok alakasız.
Hakan'ı mı aldı?
Evet.
Nasıl bir yazı oğlum ya.
Ben yazarken geldi.
Bak şu an yayın kaydı şu an. Komple gitti. üç var burada üç. Çocuk adamlar.
Oyunla alakalı.
Oğlum oyunla ne alakalı olacak? Sabahtan beri oynuyorum ben bu oyunu. Ya sabahtan değil mi? iki üç saattir falan filan. Örümcek adam çıktı mı birinize?
Çıktı bana gel.
Yemin et. Ver ver.
Atayım sana.
İki tur atayım şununla.
Abiyi götürmeyin ya.
Ben tam yazarken geldi.
Tamam canın sağ olsun.
Sercan.
Yusuf sen sürekli sanki uzaklaşıyor gibisin ha. O Enes Enes ona verme.
Aldım aldım.
Kim? Gondol mu?
Atsana oğlum.
Attım amca ben kim al- aldın mı?
Ya Enes versene şunu iki dakika.
Attım ben. Enes almış.
Ya of ya. Nasıl veriliyor oğlum bu?
Oğlum yayında... Oğlum çantadan atacaksın işte.
Çantada yok ki bu. Varmış al.
Adamsın ah. Ah. Yusuf adam mı var diyorsun?
Valla ben de istiyorum. <laughs>
Al o zaman.
Erkek babam ya.
İstiyor mu lan harbiden?
Amca sen şu taşa git baba.
Al.
Enemies ahead.
Amca şu taşa gitsene sen.
Hangisine? Hangisi? Şu mu?
Oğlum ben nereye işaretledim sen nereye gidiyorsun lan?
Güzel abim beni moderatör yapar mısın?
Nine.
Şu şu.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Eylem Vural. Teşekkür ettim beğeniler için.
Tamam sen orada kal tamam hadi.
Burada adam mı var İso? Sero hoş geldin.
Hani soldan mı gelecekler sağ, sağdan mı gelecekler? Ona, ona göre oynayalım.
Sağdalar işte sağdalar.
Marked a location.
Hop. Ananı kaçtı. Ah be. İso bu taraftalar da adamlar. Aynen o çatıdan yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Marked a location.
Yani
Nagihan'ı çağırın ama Nagihan kimse kalmadı.
Vurulmayın amca, aman diyeyim.
İnşallah İso tek derdim.
Eyvallah abi.
Abi ben G T A istiyor, beğendik
Eylem istiyor, Tofaş
Oh oh oh.
istiyor, Bergen
istiyor.
Onları vuruyorlar arkadan ha.
istiyor.
Hepsini yapacağım. Onları da yapacağım. Onları şu an ayar çekiyorum. İso sen neredesin? Sen uzaktasın.
Ben en arkanızdayım abi. O ağaç yerde. Oradan gelirlerse ben açıktan görüyorum burada.
Aa, yok o evde şu an İso da.
Orada yaklaştırmam.
Şu evde ama. O ev alan dışı mı? Oğlum dokuz kişi var diyor. dördü biz, beş kişi var.
Eylem Vural beğendik amca.
Eylem Vural teşekkür ettim. İso karşı eve geçti.
Marked a location.
Sisledi hatta. Enes sen mi attın o sisi?
Al
Ben atmadım.
Koşun koşun alan ele Enes'e ya. Enes'e gidelim abi direkt.
Kanka adam sta sattı ya, vururuz.
Bir tane yedi. Allah belanı vermeye be. Enes sana mı sıkıyorlar onlar?
Tepedeler ama gelin.
Adamın taşın arkasında adamı vurdular.
Onu vurdular mı? Tamam, biri daha denedi bizden.
Marked a location.
Orada adam mı var dersin? Kim diyor oğlum orada? Ha gördüm. Çok iyisin İso. Çek çek çek. Acıma acıma. Çek. Alana gitmemiz lazım. O işte alt evden yukarı çıkan o. Buradan da biri sıkıyor.
Eylem Vural beğendik amca.
İso alan. Kuzen yerin çok iyi. İso gördüm adamı.
O taşı tarasanıza ya.
Sen Enes şu taşı tarasana.
Marked a location.
Amca tepemde adam, şu adam vur.
Vurdum vurdum. Kimin tepesinde? İso gördüm.
Benim tepemde benim.
Şu... Anam. Ya bir dur be oğlum be.
Ha şöyle ya.
Allah çarpsın bu ne böyle
Hadi
Sana diyorum abi
ya.
beyler, hazır mıyız?
adam tepeme geldi.
Tamam Allah'tan onu gördüm, ben soldakine bakıyordum. İso tara Enes tara.
Soldakini bayılttı bir şekilde ya zaten.
Victory belongs to us.
Son son vuruş güzeldi. Zehra hoş geldin. Eylem teşekkür ettim.
Aykut bir tane daha geliyor, hazır mısın?
Ne?
Bir tane daha geliyor.
A C de uçuyor baba.
Dans dans. O zaman dans. Müzik kesildi baba.
Aynen.
Lan gel şuraya dans et iki dakika be. Neyse hadi. Tamam. Tamam tamam tamam. Dört kişi izleyene.
G T A'yı bıraktın mı?
Yok evladım yok, bırakmadım. Ayar yapıyorum. Hani siz oynarken müdahale edin diye. Bir şeyler ayarlıyoruz orada, işte onlara bakacağız. Nice. Kaç? Bu sefer beş bende. İlk defa I S O'dan fazla vurmuşum şöyle.